Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni videodan selamlar. Bugün bir tür uygulama, Recep İvedik'te soru cevap uygulaması gibi bir şey Play Store'dan indirdim. Ücretsiz olarak siz de indirebilirsiniz. Aşağıda linki yok. Neyse, videomuza başlayalım. Videonun açıklama kısmını okumayı unutma.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Tamam.
Ben de sana olur veya olmaz.
Olur veya olmaz.
Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaş?
Tamam.
Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Buraya sorunuzu girin diyor. Sevgilim yok diye bir şey. Bak ne diyeceksin?
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim?
Olur de olur.
Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim?
Gelir de. Gelir de ya.
Bilemedim.
Bilemedim. Cevap yok. Emin değilim diyor. Bilemedim. Cevap yok. Emin değilim diyor. Şöyle soralım. Yo u yo u tu b d de başarılı olacak mıyım?
Sıkıldım.
Bir dakika abi. Hop sordum.
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Aa. Buraya be. Başka ne diyelim? Heh, dur. Zengin olacak mı? Hani olacak mı?
He, bu konuda sürprizlere hazırlıklı ol.
Ha.
Erkek adam dediğin bütün sürprizlere hazırlıklı olur. Yiğit gibi, cengaver gibi dikilir. Sürprizse gel böğrüme der. Ama kadınsan muhakkak böyle bir ay onu mu ettin, bunu mu ettin bir şaşıracaksın.
Hmm, bu konuda da acele etme diyor kızımız. Hmm, bu konuda da acele etme diyor kızımız. Başka ne soralım?
Sen beni neden bekletiyorsun?
Bekle abi. <laughs> Dur dur buldum.
Beni neden bekletiyorsun?
Mutlu ola
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
dur. Olacak mıyım? Abi yazamıyorum Allah. Olacak mıyım? Yine yazamadım. Neyse.
Bu işi ya koparacaksın ya da eline yüzüne bulaştıracaksın. Benim buradan gördüğüm bu.
Yani yaparsan yine kendine yaparsın. Para bulmak istiyorum.
Sıkıldım. He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. Bir saniye bekler misin canım? Salih abi! Salih abi! Arkadaşın sorusunun cevabı ne o? Ne olacak?
<laughs>
Yok mu? Olmuyor mu? He olmuyormuş.
Vay anasını. Başka dur, arabam olacak mı?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Kıvırmadım, hemen yazdım.
Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum.
<laughs>
Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et. Aklını başına topla, pür dikkat kesil. Tamam mı koçum?
Tamam abi. Arkadaşlar benim aklıma başka soru gelmiyor. Lütfen yorumlarda belirtin. Videomuz bu kadar. Diyorum.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler.
Bay bay.
O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Bir şey daha yazayım. Dur. Video.